Bayağı bir linçlemeye başladı.
Kafalar ekibinden. Bunlar bir video yapacak sanırım. Daha yapmamışlar. dokuz Mayıs bugün atılmış, bugün paylaşılmış, daha dün paylaşılmış. Pakistan'a gidiyorlarmış.
İktidarın YouTube'daki ayağı olan, çocuklara iktidar güzellemesi yapan Kafalar ekibi.
Bütün kafalar ekibine soruyorum. Kanka hepiniz evli barklı adamlarsınız. Böyle güzel bir ülkeye, insanların bu kadar güzel olduğu bir ülkeye neden eşlerinizle gitmediniz ya? Onları niye götürmediniz bu tatilinize acaba ha? <laughs>